Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kolay Arnavut böreği nasıl yapılır tarifini paylaştım. Umarım sizler de benim gibi dener ve beğenirsiniz. İyi seyirler diliyorum. Yoğurma kabıma 1 yemek kaşığı tuzu, 3,5 su bardağı oda ısısındaki suyu ekliyorum ve karıştırıyorum. 1 tatlı kaşığı sirke ilave ediyorum. Üzüm sirkesi kullandım. Elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Unu tarttım. 1 kilogram un. Bardakla da ayrıca ölçtüm. Bardak ölçüsü 9 su bardağı un 1 kilo una denk geliyor. Arkadaşlar 1 kilogram undan hazırlamış olduğum hamurum 43 santim çapındaki baklava tepsime tam yeterli oldu. Hamur ne kadar güzel yoğrulursa sonuçta mükemmel olur. Benim gibi mutfak şefi olmayanlar elinde yoğurmak zorunda. Yaklaşık 4-5 dakika kadar hamur kabında, ardından da masamın üzerinde hamuru pürüzsüz hale getiriyorum. Hamur kesme aparatıyla hamurumuzu parçalara ayırdıktan sonra büyüklü küçüklü olması fark etmiyor. 26 bezeye denk getirelim. Fazla olan parçalardan da kopartıp kopartıp küçük olan parçaları ekleyerek 26 beze elde edebilirsiniz. Yalnız bezelerin aynı boyutta olmasına dikkat edelim. Bezelerimi hazırladım. Unlamış olduğum tepsinin içerisine alıyorum. Üzerini bir poşetle kapatıp 15 dakika dinlendiriyorum. Böreğimin iç harcını hazırlamak için bir büyük boy soğanı doğradım. 2 yemek kaşığı sıvı yağla pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Soğan pembeleştikten sonra bir tatlı kaşığı salça ekleyip ocağın altını kapatıyorum. Önceden haşlayıp rendelemiş olduğum 4 orta boy patatesin üzerine kavurmuş olduğum soğanları ekliyorum. Tatlandırmak için 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber kullandım. Acı seviyorsanız 1 çay kaşığı pul biber de ekleyebilirsiniz. Ardından ince ince kıymış olduğum 2 yemek kaşığı kadar maydanozu ilave ediyorum. İç harcım tamam. Masanın üzerine un serperek bezelerimi teker teker alıp merdane ile pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum. Bu esnada bezelerin üzerinde poşet kalsın ki hamurun yüzeyi kabuk bağlamamış olsun.
Böreğimi pişireceğim tepsimin içerisine hamurlarımı alıyorum. 200 gram tereyağının içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ekleyerek yağımı eritip hazırlamıştım. Teker teker ara katları yağlayarak üzerine tekrardan bir hamur ilave ediyorum. 26 beze vardı. 13'ünü bir tarafa, diğer 13'ünü de bir tarafa bütün katları sırasıyla yağlayarak işlemimi tamamlıyorum. En üst katlardaki hamurları yağlamıyorum. Üzerlerini bir poşetle kapatıp yarım saat dinlendiriyorum. Yağla birlikte kalan hamur kendini kolaylıkla salıveriyor. Böreğimin üst kısmına kullanacağım hamuru farklı bir tepsinin içerisine alıyorum. Alt kat için kullanacağım hamur ise böreği pişireceğim tepsinin içerisinde önce parmaklarımla biraz üzerinden bastırıyorum. Hamur zaten yağın içinde beklediği için kendini rahatlıkla açılmasını sağlıyor. Ardından kenar kısımlardan hafif hafif çekiştiriyorum ve iki elimin üzerine alarak hamurun orta kısmının da iyice açılmasını sağlıyorum. Tepsinin boyutuna gelmesi büyüklük olarak yeterli oluyor. Hamurumuzu kenarlara doğru çekiştirerek ve kenar kısımlarını da incelte incelte hamurumuzu tepsinin kenarlarına doğru iyice açarak büyütelim. Arkadaşlar, sizce de Arnavut böreğini bu şekilde hazırlamak çok daha kolay değil mi? Gerçekten kısa sürede hazırlamış oldum. Sizlere de kesinlikle bu yöntemle denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifimi faydalı bulduysanız beğeni yapmayı unutmayınız lütfen. Henüz bu videoda ilk kez benimle karşılaştıysanız ve kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşleriniz benim için çok önemli. Yorumlarda buluşmak üzere. Muhakkak yorumlarınızı bekliyorum. Böreğimin iç malzemesini de hamurun üzerine yaydıktan sonra üst kat için ayırdığım hamuru biraz elimin üzerinde orta kısmını açıp ardından bakın kolay bir şekilde kenarlara doğru çekiyorum. Gerçekten hele ki üst katın açılması çok daha kolay oluyor. Hamuru çekiştire çekiştire alt kısımda kalan hamurun kenar kısmıyla sabitleyelim.
Bugün böreğimi iç malzemesi olarak patates kullandım. Sizler dilerseniz iç malzemesi olarak kıymalı, pırasalı ya da ıspanaklı böreğinizi hazırlayabilirsiniz. Alt kat ve üst kat hamuru parmaklarımla kıvıra kıvıra kenar süslemesini yapıyorum. Kenar kısmını süslemeyi bu şekilde de bırakabilirsiniz ama ben böyle her kıvrımın olduğu yere işaret parmağımla bastırdım. Şekil olarak da gerçekten çok güzel oldu. Hem de kenar kısmı daha da bir sabitlenmiş oldu. Arkadaşlar buradan bunu söylemeden geçemeyeceğim. Daha önce de kırma böreği tarifimi yapmıştım ve gerçekten çok çok severek tükettik. Keza şimdi Arnavut böreği için de aynı şekilde çok çok lezzetli olur. Buradan bu güzel tarifleri günümüze kadar taşıyan bütün göçmen ablalarımın, teyzelerimin ellerine sağlık ve teşekkürlerimi sunuyorum. Tavada kalan yağı da fırça yardımıyla böreğimin üzerine sürüyorum. Özellikle kenar kısımlarına bolca yağ sürelim fırça yardımıyla. Ve böyle bıçakla istediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Bıçakla dilimlere ayırıyorum. Fırınım önceden ısıtılmış durumda. Önceden ısıtılmış 190 derecelik fırında pişmeye gönderiyorum. Fırının içerisinden de küçük bir görüntü aldım sizler için. Çok güzel bir şekilde kabarıyor piştikçe ve kabarmanın etkisiyle de kat araları belirginleşmeye başladı. Börek piştikten sonra üzerine nemli bir bezle kapatıp soğumaya bırakalım. Arkadaşlar bu güzel tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten hem yapım aşaması uğraştırmıyor hem de harika bir börek elde etmiş oluyorsunuz. Kat kat araları sayılıyor, görüyorsunuz. Bugünlük de benden bu kadar. Başka bir günde yeni bir lezzetle tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.